Merhaba. Ee, sesim için özür dileyerek başlayacağım. Bu ara biraz yoğun bir tempo var. Ee, yalnız burada olmaktan çok mutlu olduğumu söylemeden geçemeyeceğim. Pırıl pırıl gençler. Benim ilk aklıma gelen hep şu, şudur. Bizim bu gençlere, yeni gelecek nesillere borcumuz var. Benim öğretmenliğimin ellinci yılı. yirmi beş yıl devlette çalıştım. Ama edebiyat öğretmeni dediği gibi öğretmenim bir türlü emekli olamam demiştim ona. Dedi ki kızım, arkadaşım öğretmenin emeklisi olmaz ölüsü olur dedi. Sonra ö kökü benim takıldığım köklerden biridir. Hani Atatürk der ya, Türk öğün çalışkılar. Ö. Ö bir fikir üretmeyi öğretmek. Öğretmen fikir üretmeyi öğreten demek. Ve üzerinde çalışıp kendine güven. E, niye buraya takıldım? Şimdi o arkadaki eğitim firmamız. Bir gün çocuklara dedim ki, çocuklar Türk öğün çalışın, güven ne demek dedim. Bizim oradaki eğitimcilerimize, oğlum da arasında, gelinim de arasında gençler yürüdü. Benim çok hoşuma gidiyor tabii, bayılıyorum. Onlar kendi ışıklarını da getirdiler. Ben elimde bildiklerimi paylaşarak bu soruyu sordum, hemen sözlüklere koştu, koştular. Çünkü çok fazla da sözlük olurdu bizde. Babam rahmetli derdi ki, suyu pınarın başından içeceksin. Bunun anlamı şuydu. Bir kelime geçiyorsa onun kök olarak nereden çıktığına bakacaksın. Sonra geçtiği yollarda neye dönüştüğüne bakacaksın gibi. Bazen kirlenebiliyor şu andaki kirlilikler gibi. Fikir üretmek olduğunu öğrendiklerinde çok hoşlarına gitti. Şimdi eğitim ihraç ediyorlar yurt dışına. Bu iyi bir şey. Bütün Türkiye'ye, Türkiye, Türkiye'den Avrupa'ya, işte bir sürü yerde eğitimler oluyor. Türkiye Cumhuriyetlerde oluyor falan. Neden bunu söylüyorum? Öğretmenlik ve öğrencilik. Aslında en çok öğrencilerden öğrendiğimde itiraf etmeden geçemeyeceğim. Aklım karıştığında çocuklara danışıyorum. İnanılmaz, eğer baskı yapmıyorsak, zorlamıyorsak, inanılmaz çözüm önerilerinde bulunuyorlar. Şimdi gençlerimiz de böyle. Niye bizim borcumuz var diyoruz. Bizim kuşağın yaşayanları, öğretmenleri, pek çok öğretmen arkadaşım şu anda kurulan okulların başlarında ve okullarda farklı uygulamalar yapılıyor. Çünkü bizi köy enstitülü öğretmenler yetiştirdi. Deneyime dayalı öğrenme. Bilmiyorum hatırlayanınız var mıdır? Biz öğretmen okulundan mezun olurken uygulama dersinden yedinin altında not alırsak Ee, şey olmazdı, diğer sınavlara girme hakkımız yoktu. Ve her dersin sınavının üç boyutu vardı. Bunlar bize çok şey kattı. Yok demeyi öğrenmedik. Nasıl yapacağımızı öğrendik. on sekiz yaşında köy öğretmenliğine gittiğimde ihtiyar heyetinin üyesi, eğer kooperatif varsa hükümet komiserisin. on sekiz yaşındasın ve oradasın çünkü yollar genellikle kapalı olur. Ay, gelinemez, gidilemez, bir jandarma gelebilir de ancak gelir. Birden beni o günlere götürdü. Ee, biraz önce gençlerin anlattığı gibi ben bir çiftlikte büyüdüm. Babaannemin yönettiği bir çiftlikte büyüdüm. Babam ona yardım ederdi. Yörük kökenliyim. Hani dünyada nomad nomad deniyor. O kültür aynen duruyor. Doğayla o yakın ilişkiler duruyor. Ee, okumayı seven, teknolojiyi seven ama doğa vazgeçilmez mesela. Yaylalar, dağlar, ekim dikim, atalık tohumlar, hepsi. Ee, ve binlerce dönüm arazi vardır Çukurova'da. Ama aynı zamanda evin yanı başında el altı bahçesi vardı. Biliyor musunuz o zaman çöplük yoktu, küllük vardı. Bu hafta bir yine gençlerle bir sohbetim oldu. Dediler kül üzerine bir araştırma yapalım öğretmenim. E yapın. Küllük vardı. Yani bunları anlatma sebebim şu. Aslında sürdürülebilirliğin sırrı doğada. Doğa bize çok öğretiyor. Mesela ben gençlere buradan öneriyorum. Bayağı geniş güzel bir alanınız var. Etrafta kendiliğinden çıkan yabani bitkileri toplayın. Onlar yabani değil, doğanın öz çocukları. Bulunduğunuz bölgenin coğrafyası, demografik yapısı olmazsa olmazınız. Narköy'e geldiğimde ben, daha doğrusu o arazi eskiden girir giderdim. Tarihi çok ilginçtir. Hani diğer yerlerden farklı olarak Karadeniz'e cephesi vardır. Ve inanılmaz ilginç bir tarihi yapısı var. yirmi yıldır bir arkadaşım oranın araştırmalarını yapıyor. Türkiye'nin tek deneysel arkeoloji profesörü. Anabas'ta okumuştum on binlerin ricatı. Oradan şu anda bulunduğumuz vadide geçen ritüeller vardı. Ve nasip oldu. Biz oradayız. Çünkü Narköy kurulurken o benim düşümdü, bizim işimiz oldu. Düşü olmayanın işi olmaz ilk cümlesidir. Bu da çocukluğumda yatıyor. Çünkü merak, keşif, deneme cesareti ve düş kurmak normaldi büyüdüğüm ortamda. Kızım senin düşün ne derdi babaannem. Ve düşünü anlatmanı isterdi.
Yani bunun anatomide de bir karşılığı var sonuçta. Bakın çocuklara bak kuş geçiyor deriz. Ağlayan çocuk tutar. Neden acaba? Bazen bana derler ki bir ilkokul öğretmeni niye bu kadar anatomiye meraklı? Ya bu dünyada kendimizi ifade ettiğimiz bu. Ve başımızı gökyüzüne kaldırdığımızda asık surat yapamayız. Bu oyunu çokça oynarım çocuklarla. Gülümsemeye başlarlar. Oynayan kaslar şurada bir yeri aydınlatır. Şurada bir yeri aydınlatır ve e, o zaman geçmişi evet biliriz. Anın farkındayız ama geleceği kurgusunu yapmaya başlarız. Çözüm odaklı ve vizyoner olmanın yolu buradan geçiyor. Demek ki bu malzemeyi de dikkatli iyi kullanmak gerekiyor. Ee, ve çokça da eğleniyor çocuklar bunu yaparken. Sonra düşlerini. İşte bunların hoş görülmesi, düş kuruculuğu, ay çok hayalperestliği. Dolayısıyla bizim büyükler de, büyüklerle kuşaklar arası ve kalabalık içinde olmak da bu öğrenmeyi teşvik ediyordu. Çünkü doğduğum köyde Bulgaristan göçmenleri de vardı. Avşarlar, Yörükler, yerine göre Ceyhan'da da öyle çok farklı insanlar bir aradaydı. Ve o kültürü özümseyerek, merakla peşlerinden giderek, keşifte bulunarak bu bir alışkanlık olmuştu. Deneme cesaret önemli. Biz şimdi Narköy'de de deneyime dayalı ezber bozan eğitimler yapmayı severiz. Çocuklarla da yaparız, şirketlerle de yaparız. Ee, topar, toparlamak istersem o noktada işte Narköy'ün düşü beton okul bahçeleri olduğunda kuruldu arkadaşlar. Beton okul bahçesi mi olur ya? Sadece hangi sınavı kazanacak? Ve beton okul bahçesi teneffüse çıkmak yok. Çocuklar okul sosyalliktir, okul farklı şeyleri bir arada yapmaktır, küsmektir, barışmaktır, koşmaktır. Teneffüse çıkmazsanız o bilgiler de işlenmez zaten. Böyle bir şey de olmaz. E bir gün çocuğun biri düştü, dizi paramparça oldu. Ben dışarıda geziyorum. Ya çocuk toprak bahçede düşer. Dizi yaralanır, tükrüğüyle kendini iyileştirir. Ondan sonra kalkar, biraz doğru bir durum varsa nöbetçi öğretmen bakar. Üç teneffüstür çıkmayan çocuk ne yapar? Tabii ki deli gibi koşar. Dördüncüde çıktığında. Çocuğun kendini iyileştirme becerisini elinden aldık. Sosyalleşme hakkını aldık. Oynama hakkını aldık.
Bir yandan da paramparça oluyor. Çocuk metalaşmıştı. Öğretmenlerle velilerin arasında. Ee, özellikle de bu konuda ben de kadınım. Kadın haklarını korumak konusunda da özel bir hassasiyetim var ama annelerle öğretmenler arasında döndü bu daha çok. Hangi, nereyi kazanacak? O gün bir düş kuruldu. Bir eğitim ve organik tarım çiftliği kuracağım. Ve düşümü yazdım. Cüzdanıma koydum, hemen kuramadım. Daha sonra işte eğitim şirketinin temelini, çocuklara danışmanlık yapmak, ailelere. Bu arada şeyi öğrenmek istemedim ben. Her türlü çocuğu sınıfıma alırdım, karma alırdım. Üstün zekası da dezavantaj duruma düşüyor, engellisi var. Öğrenme zorluğu var. Öğretmen olan bizdik. Öğretmen zorluğu bizde olmalıydı. Bir yolunu bulmak lazım. Onların sayesinde çok eğitim aldım. Ee, epey bir şey öğrenme şansım oldu. Ve dediğim gibi şirkette gençler katılımda o noktaya geldiğimizde düşü olmayanın işi olmaz. Bir de ulaşılacak kadar yakın, doğal olacak kadar uzak bir yer lazım. Biz kimseye köye git, kente git demek niyetinde değil. Sağ beyin, sol beyin arasındaki ev bezi gibi bir köprü olmak istiyorduk. Bir farkındalık oluştu. Ve doğanın içinde. Çünkü sürdürülebilirliğin temeli doğaydı ve insanlar doğadan uzak düşmüştü. Çocuklar doğadan uzak düşmüştü. Gerçi öğretmenlik sırasında bir yolunu bulup yavru kurt liderliği alıp Kıtıklı'dan Küçük Çamlıca Korusu'na çocukları çok taşımışlığım vardır. Yani yönetmelikleri falan sağlam okuyup legal alana çekip oradan yapmaya çalışıyordum. Ee, velhasılı böyle kurduk ve Narköy'e geldiğimizde Hıdırlık mevki diyordu. Bir yerde Hıdırlık mevki derlerse eğer, bunun anlamı nedir? Dört mevsim yeşil olması değil mi? Dedim ki bir de Hıdır kuyusu var çok eski. Yaşasın, ağzım kulaklarımda. Alttan kireç kayaları geçer. O kireç kayaları suyu tutar ve üstünde eğer zehir girmiyorsa bütün çeşitler olur. Ve o çeşitler benim öğretmenim ne ekeceğimi söylüyor. Hani ana bahsede orada olan tedarikleri falan okudum ama ne ekeceğimi söylüyor. Yaşasın. Ve orada yabani bitkileri tanıdıklarım var. Aslında onlar kahramanlar, bakmayın da. Yani yok ettiğimde muhtaç olmak da ekosistem prensiplerine göre kaçınılmazdır. Çünkü her birinin bir anlamı var. Ekosistemi anlamadıkça dünyada var olma şansımız yok, özen göstermedikçe. Saptadım, turp otunu gördüm.
Turp ve lahanagillerin tamamı burada olacak, yaşatın. Üstelik otuz santim aşağı gidiyor, iz elementleri yukarı taşıyor, toprağı besliyor. Eşim biraz daha meraklı. Bana dedi ki jeolojik araştırma da yaptırıyoruz. Hani üzerinde olacaklar var. Ya dedi, nasıl bu kanaate varıyorsun dedi. Ama belli dedim ya, atasözleri var. Çorum'da birisi çok kızıldı ama Hıdırlık altında tarlası var, bu nesine güveniyor falan derler. Yani bu milletin kültürü var, yapısı var, coğrafyası var. Ve biz bulunduğumuz coğrafya, demografik yapı hepsiyle işbirliği yapardık. Ne ekeceğimize, ne yapacağımıza. Mesela iklim değişikliği diyoruz. Binlerce yıl önce orada bir liman var. O limandan gelip geçilmiş, gidilmiş, düşmüş bir tohum temiz bir arazide, alanda bir bakıyorsunuz çıkıyor. O binlerce yılın bilgeliği gibi. Kızımızın söylediği gibi altı yaşından beri de tohum toplayıp duvarlara kadar ekip sürdürmeye çalışmak da vardı. İşte öyle gelişti. Doğa keşifler yapmamızı sağlıyor. Biraz önce Türklerden bahsediyor. Bir gün Türklerle ormandayız, dolaşıyoruz. Mantarların tek görevi biz yiyelim ya da zehirlesin değil, iletişim görevleri var. Türklerle bağlan hayata diye gençler muhabbet ediyor. E dedim, mantar belki size daha farklı bağlanmayı da öğretir. Bir bakın şu mantara, bir inceleyin bakalım neler oluyor orada. Bunlar önemli şeyler. Hani ben minik minik dolaşarak, bu arada eskiden bildiğimiz, kaybedip bulduğumuz, örneğin geri dönüşüm vardı. Her şey bir şeye dönüşürdü. Bu da ekosistemin bir kuralı. Hani biraz daha inceledikçe gençler de paylaşırlar birbirleriyle. E, doküman, ben elimizdeki dokümanı iyi çoğalsın, umut daim olsun. Bizim özel dokümanlarımızı paylaşmıştım çocuklarla. Ee, yani burada döngüsel ekonomi diyoruz bugün. Olmazsa olmazımız değil mi? Onların bir şeye dönüşmesi, imece, yardımlaşma, sosyal ekonomi. İşte içinden geldiğimiz için. Ve o dokunuşlar, o denemeler, keşiflerle bir noktaya geldiğimiz için ne yapabiliyoruz? Bunu yapabiliyoruz. Ve bütün çocuklarla, gençlerle çalışarak onların da dokunmalarını sağlamaya çalışıyoruz. Ve ezber bozulduğunda inanılmaz keşiflerle çıkıyorlar. Çok farklı zekaları var. Doğadan koparak, ekosisteme zarar vererek bunu başarmamız mümkün değil. Hayatta kalmamız mümkün değil. Kendimizi düşünüyorsak bile. Nasrettin Hoca yüzlerce yıl önce söylemiş, eşeği kaybedip bulmaca, bindiğin dalı kesersen başına geleceği düşün gibi.
Onun için bu işin sürdürülebilirliğin sırrı, doğada biz bırakırsak her şey bir şeye dönüşüyor. Ama kirletirsek olmuyor. Şu anda çok güzel, çok sevindiğim şeyler var ki. Mesela hepinize öneririm. Eko harita diye bir harita var. Aranızda bilmiyorum eko haritadan haberi olan var mı? Onu da bir gencimiz yaptı. Şu anda ülkemizde olan bir sürü güzel şey orada işaretli. Orada işaretli. Ve bu ne yapıyor? Birbirimizi daha kolay bulmamızı, tanımamızı sağlıyor. Ve yine gençlere rica ettim biraz önce, lütfen etrafınızdaki yaşlı insanlarla sohbetler yapın, videolar çekin. Tohumun bankası topraktır. İnsanın toprağı vefadır. Hem vefanızla bunu yaparsınız, hem de kuşaklar arası öğrenmeyle olur. Şimdi bir başka yön, küçük aileler halinde yaşıyoruz. Kalabalık değiliz. Büyükler yok. Kalabalıklar yok. Farklı yaş grupları yok. Dolayısıyla kuşaklar arası öğrenme. Mesela yine yabani bitkilerden bir örnek vereceğim. Bizim orada yabani fındık var. Pek çok şey var. Yani biyoçeşitlilik açısından artık ne kurtarabilirsek diye çaba gösteriyoruz. Yabani fındık var. Kültüre alınmış tekil ocak, hani normal fındıklığımız var. Ki ben fındık tarımına çok şey değilim, öğreniyorum. Bizim orada fındık pınarı yaylaları vardı ama yetiştiğim ortamda yoktu. Gittim İtalya'dan Lambert fındığı diye bir fındık var. İki tane çubuk gittiğimde getirdim. Biraz gidince de daha bayır başka ülkelerde de dolaşırım, öyle adetlerim var. Ya geldi, alıştı, ektim, büyüdü kolayca. Birbirlerine öğretir bitkiler. Kuşaklar arası öğrenme var. E biz de bunu yaptıkça bakın şu karma düzen bence çok sağlıklı. Birbirimizle bir de arada sohbet etme imkanı bulursak bu belli bir noktaya gelir. Dolayısıyla bizim fındık da vermeye başladı Lambert fındığı. Düşünün, tek veriyordu, üç tane öbürlerinin özelliğini üçer üçer çıkarmaya başladı. Ben böyle minik minik dokundum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.